Dün gece merkez üssü Düzce Gölyaka olan ve civar birçok ilde de hissedilen depremle hepimiz korkarak uyandık. Depremden etkilenen bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Evet, afetler olabilir. Depremlere engel olamayız ama sonucundaki zararı önlemek, azaltmak bizim elimizde. Bu nedenle bir kez daha afet eylem planımızı hatırlatıyor. Bugünkü iktidara burada yazan maddeleri derhal uygulaması gerektiğini söylemek istiyorum. Bakın, geçen yıl 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde afet eylem planımızı açıkladık. Madde madde ne yapılması gerektiğini yazıyor. Evet, depremleri önleyemeyiz ama deprem için daha iyi hazır hale gelebiliriz. Bu işin şakası yok. Ertelenecek bir konu da değil. En önemli meselemiz. Birinci meselemiz bu.